Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün e, Kızılcasöğüt'teyiz. Sazan avındayız. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz. Ortam güzel. Vehbi abiyle beraberiz. Buraya gelmen lazım abi. Üç tane dip yaylı takım yaptık. Attık. Vehbi abi de dört tane olta attı. Ben gelene kadar bir tane İsrail tutmuş. Birkaç vuruş almış. Öyle bekliyoruz bakalım. Karnımızı doyurduk. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, meramız burası. Şöyle. Uzun zamandır video yapamıyordum. Çünkü geldiğimiz avlar çok kısa zamanda geliyorum. Hiç uzun olmadı. <clears throat> Haftaya Allah izin verirse ee, Hoca Balık'ta YouTube kanalı gelecek. Beraber Karaköse'ye gideceğiz. Orada da çekimlerimiz olacak. Ortak mı çekeriz yoksa ayrı ayrı mı çekeriz bilmiyorum. Konuşmadık daha. Yani ee, o av çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani ufak balıklar geziniyor. Şöyle sazanımızı da gösterelim. Şöyle İsrail ölmeyi unutmuş.
Şöyle gösterelim. Yani bunu salmıyoruz. Hani sularımızda çoğalmasını istemiyoruz çünkü. Evet, Vehbi abiyle tanıştırayım. Vehbi abi önceki videolardan tanırsınız. Ee, neredeydi abi?
Balıkesir Sındırgı'da bir av yapmıştık. O videoyu paylaştı sanırım.
Kaç kiloydu?
on beş kilo üzerindeydi yani biraz.
Evet, bir dereydi sanırsam, değil mi?
Yani baraj girişiydi. Balıkesir Çaygören Barajı.
Evet.
Girişinde güzel bir av yapmıştık o gün.
O videoyu da eklerim. Kısa bir şeyine. E, hatta e, video bayağı bir izlenmiş. Milyon
Yani milyon izlendi ama paylaşan biz değiliz.
<laughs> aynen milyon izlenmiş. T R T'de hatta e, istemiş yani.
Yani T R T'ye de attık videonun, tam, videonun tamamını.
Evet.
Yani onlar ne yaptı bilmiyoruz. Yani bir geri dönüş olmadı ondan sonra.
Evet, bekliyoruz bakalım. Eğer çekecek olursak görürsünüz zaten. Hemen Vehbi abi yapış diyeceğim <laughs> telefona. Hadi herkese rast gelsin.
Evet. Vehbi abiye bir sivri sazan vurdu. Evet abi çek. Almış da yatmış mı? Oo, baya büyük lan. İyi.
Yani yarım kilodan az fazladır ha.
İyi iyi. Yani sivri sazan için iyi.
Değil mi?
İyi. Evet bakalım gelme mi?
E, gelir gelir.
Hoppa. Şöyle arkadaşlar. Dur dur. Kafası döndü. <laughs> Evet. Rastgele.
Alo.
Evet. Yine balığımız geldi. Göster abi aynayı. Nerede? Evet, sivri, sivri sazanımız geldi.
Sivri sazan.
Evet. Hiç zil çalmıyor ya. Oltayı çekerken geldi yani. İlginç bir şey. Evet abi. Rastgele. Evet abi.
Rastgele.
Arkadaşlar eee, kapanışı yapamadık. Eee, avımızı bitirdik. Gidiyoruz. Yani vuruş vardı. üç tane balık aldık. iki sivri sazan, bir İsrail sazanı. yedi yüz elli bir kilo civarıydı ikisi de. Şey üçü de tövbe. Vehbi abi çekti. Ben tabii büyük balığa oynadığım için bana gelmedi. Yani büyük balık istiyorum ben zaten. Gelse de salıyoruz arkadaşlar. Sadece yiyeceğim balığı iki kilo, iki buçuk kilo civarı götürüyorum. üç kilo üstünü salıyorum. Hani zaten bir buçuk kilo altı Limit altı olur. Onu da salıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Beğenin, abone olun. Abone sayımız artsın. Paylaşın. Sizler için bak buralara kadar geliyoruz. Rast gelsin.